Bir alışveriş merkezinin günlük ortalama ziyaretçisi yüz bin. Bir X-ray cihazından dakikada geçen çanta sayısı on. Yani bir güvenlik görevlisinin en kritik niteliği dikkat. Peki kariyer sitelerindeki ilanlar dikkati ölçebilir mi? otuz ülkede dünyanın en büyük şirketlerinin güvenlik hizmeti partneri olan I S S olarak en profesyonel güvenlik görevlilerini bulurken işte aradığımız dikkat. Peki en dikkatli adaylara ulaşmak için ilan vermek dışında ne yapabilirdik? İşte yeni gerilla çözümümüz. Birinci adım. İçine mesajımızı ve Q R kodumuzu X-ray'de görünecek şekilde gizlediğimiz bir çanta hazırladık. İkinci adım. Çantayı İstanbul'un en yoğun alışveriş merkezlerine bir müşteri gibi sokarak X-ray'lerden geçirdik. Üçüncü adım. Mesajı fark eden güvenlik görevlileri Q R kodu okuttuklarında iş başvuru sayfamıza erişti. Çok kısa sürede. Sadece iki günde binlerce etkileşime değil, üç kişiye ulaştık. Ama işini tam aradığımız dikkatle yapan üç kişi. İşte aradığımız dikkati elimizle koymuş gibi bulduk. Ve aramaya devam edeceğiz.